Pulsayfer, Yusuf Alabarda ile gündemi sunar.
Evet değerli arkadaşlar, hepinize selamlar. Bir video kaydıyla karşınızdayız. Neden? Çünkü Bayraktar Kızılelma adeta turbo tuşuna basmış bir şekilde ardı arkasına bütün dünyanın dikkatlerini üzerine çekecek şekilde denemeler yapıyor. Peki zaten yapıyordu deneme. Birçok uçuş gerçekleştirmişti. Bunları farklı kılan özellikler ne? Biraz bu konuya dair e, farkındalık oluşturmak maksadıyla bir yayın yapmaya karar verdik. Kızılelma on dört Aralık iki bin yirmi iki tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştirdiği günden bu yana yaklaşık olarak üç yıldan bu yana non-stop testler yapıyor. Tabii Kızılelma Aralık'ın iki bin yirmi ikisinde ilk uçuşunu gerçekleştirdiğinde bu denli etkin bir sisteme dönüşebileceğini bizler de tahmin etmiyorduk. Evet, insansız bir milli uçak sistemi, evet jet motorlu, evet e, Loyal Wingman dediğimiz F on altılarımıza eşlik edebilecek niteliklere sahip bir uçak geliştirileceğini az çok tahmin ediyorduk ama üzerinde hangi vasıfları taşıyacağını ve hangi anlamda hangi mühimmatları kullanabileceği gibi konularda hep kafamızda soru işaretleri vardı. Şimdi dolayısıyla aradan geçen üç yıl içerisinde çok büyük e, mesafeler alındı. Bu esnada sayısız test uçuşları yapıldı, prototipler üretildi ve bu prototipler üzerinden üç yıl içerisinde gerçekleştirilen birçok manevra dahil, işte prototip denemesi dahil uçuş gerçekleştirildi. Fakat bunların tamamı uçağın Baykar tarafından üretilen kısmının testleriyle alakalıydı. Tabii bu üç yıl e, dikkatli bir şekilde irdelendiğinde bizler açısından e, oldukça kolay geçmiş olabilir. E, üç yıl işte zaman su gibi akıyor falan. Fakat üç yıl boyunca Baykar'ın içerisindeki Kızılelma ekibi söz konusu uçağı bugünkü haline getirebilmek için geceli gündüzlü uçuşlar yaptılar. Tıpkı Akıncı TİHA'da olduğu gibi, tıpkı T B üçün T C G Anadolu'dan kalkıp inebilmesiyle ilgili olaylarda olduğu gibi. Yani birbirinden bağımsız birçok proje ekibi bu konularda mesafe kat edebilmek için proje yönetimi mantığı içerisinde gecesini gündüzüne katıp bir şeyler ortaya çıkarttılar. Tabii bu işler parmak şıklatınca olmuyor. Mesela e, Çok kolaylıkla ekran karşısına çıkıp işte iki bin on üç yılından bu yana Türk Hava Kuvvetleri'nin hava gücünü geliştirecek hiçbir önlem almadınız falan gibi bir takım baktığınızda zahirde haklılık payı var mı acaba diyebileceğiniz soru işaretini kafanızda uyandırabilecek açıklamalar yapılırken diğer tarafta bu alanda ortaya koyulmuş muazzam, e, çalışmalar gözden kaçırılıyor. E şimdi tamam ama ortaya koyulmuş ne var diye Kızıl Elma özelinde sorarsak, evet iki bin yirmi altı yılı, yani bir ay sonra artık Kızıl Elma'nın önümüzdeki süreçlerde seri üretim safhasına geçip Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilmesi ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hava gücüne olağanüstü katkılar sunacak bir seri üretim safhası başlayacak. Dolayısıyla bizim merak etmiş olduğumuz bu üç yıl boyunca yapılan birçok test uçuşu icra edildi. Fakat merak ettiğimiz ne kuşanacak? Çünkü uçağın sadece havada uçması bile başlı başına bir başarıyken bu uçağa eklenecek her türden yazılım, radar, silah gibi birçok husus uçağı hangi boyutlara taşıyacak konusu sürekli olarak soru işaretiydi. Şimdi dolayısıyla bu kuşandığı teçhizat ile günümüz muharebelerinde iş yapabilecek mi sorusu keza yine sürekli olarak gündemimizdeydi. Ve bu kapsamda kafamızdaki soru işaretlerini ortadan kaldıracak arkası arkasına birçok şey test ve deneme aşamasına geçirildi Kızıl Elma'da. Yani on dört Aralık iki bin yirmi ikiden Kasım iki bin yirmi beşe kadar geçen üç yıllık süre içerisinde sayısız testler yapıldı ve yirmi bir Ekim'de biz Kızıl Elma'yı A E S A Murat radarıyla beraber bir uçuş gerçekleştirirken gördük. A E S A Murat radarıyla gerçekleştirmiş olduğu uçuşa dair ortaya koyulan görüntüler bu anlamda son derece tatmin ediciydi. Trakya bölgesinden radara düşen bu görüntü A E S A Murat radarı takmış ve çok ileri boyutta olanı biteni radarı sayesinde görebilecek bir insansız jet motorlu uçak oluşturulmuştu. Murat A E S A radarı tabii ki yüz altmış kilometre ötede bu ekrana düşen görüntülerden anladığımız kadarıyla hava unsurlarını tespit edebilmişti. Murat A E S A radarının tabii ki yüz altmış kilometre öteden test et, tespit ettiğini gördük. Fakat gerçek anlamda Murat A E S A radarının tespit edebilme kapasitesinin çok daha ileri boyutlarda olduğu bizlere sürekli olarak, e, yapılan, e, değerlendirmelerde aktarıldı. Şimdi o gerçekleştirilen uçuşu şöyle bir video olarak, e, hep birlikte bir, bir daha izleyelim.
Evet, AESA radarıyla yapmış olduğu uçuşta aynı zamanda Kızıl Elma'nın gövdesine monte edilmiş havadan havaya Gökdoğan füzesini de hep birlikte gördük. Kırmızı olarak kanatlarında taşımış olduğu. Şimdi bu AESA radarı neden çok önemli? AESA radarı GaN esaslı bir radar. Yani galyum nitrit bir mimariye sahip ve dünyada bu kadar yüksek bir teknolojiyle görüş ötesinin ötesinde çok uzak mesafeleri size gösterebilecek radarı üreten ülkelere baktığımızda gerçekten bir elin parmaklarıyla gösterilebilecek kadar az ülkede var. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Çin, Rusya, İtalya'dan sonra Türkiye'nin de geldiğimiz noktada Güney Kore, Japonya'da var. Geldiğimiz noktada GaN e, mimarisine sahip AESA radarını imal ettiğini görüyoruz. Peki bu AESA radarı dünyada sadece bu beş altı ülkenin içerisinde üretilebiliyorsa Türkiye'de sadece Kızıl Elma'da mı kullanılacak? Hayır. Türkiye AESA Murat radarını hem F on altılarında denedi, test etti Özgür Projesi kapsamında, hem de Akıncı TİHA kapsamında da test e, denemelerini gerçekleştirdi. Bu konuyla alakalı sürekli olarak tezvirat niteliğinde şunlar söyleniyordu. Akıncı TİHA'nın sahip olmuş olduğu motorlar ile AESA Murat yüz radarına yeterli miktarda güç iletmesi mümkün değil falan diye sürekli itibarsızlaştırılıyordu. Fakat en nihayetinde Akıncı TİHA'nın da yine Trakya üzerinden hedeflerini AESA radarıyla, çoklu takip sistemiyle görüntülediğini biz bizzat şahitliğini yaptık. Çünkü yayınlandı bu görüntüler.
E, Akıncı TİHA da ne işe yarar? Kızıl Elma da ne işe yarar? Akıncı TİHA bir SİHA. Yani e, Kızıl Elma'dan daha farklı e, bir model. Fakat e, çoklu drone saldırıları gibi, sürü drone saldırıları gibi saldırılara karşı tespitte çok önemli görevler üstlenebileceği gibi yine Trakya'dan kalktığında A E S A Murat radarıyla yer istasyonlarına bilgi aktarabilme maksatlı olarak oldukça önemli tespitlerde bulunabilir. Fakat konumuz Kızıl Elma. F on altı ve Akıncı'dan sonra Kızıl Elma'da da bunun denenmesi, Kızıl Elma'nın çok öte mesafelerden düşmana ait hedef hava cisimlerini tespit edebilme yeteneğini sağlıyor. Sadece havadan havaya değil, aynı zamanda da havadan yere modu da olan A E S A radarıyla aynı zamanda da çoklu hedef takibi yapabilmek mümkün. Şimdi radarı koydunuz. Bizim hep merak ettiğimiz şey, evet Kızıl Elma çok başarılı uçuşlar, prototip denemeleri yaptı. Üzerine hangi teçhizatları kuşanacak A E S A radarı? A E S A radarı e, bu anlamda bizim dört nesil F on altılarımızda da dahil, işte dünyada da birçok ülkenin A E S A radarsız F on altı kullandığını e, dikkati nazara alırsak, Kızıl Elma'ya bu F on altılara mukayese edildiğinde ya da birçok dördüncü nesil uçakla mukayese edildiğinde Kızıl Elma'ya ondan daha üstün nitelikler kazandırıyor. Yani aslında bir nevi Kızıl Elma'yı dört nesil bir savaş uçağının bir tık daha ötesine taşıyor. Biz tabii ki bu esnada bir de Toygun gördük. Toygun gerçekten önemli bir elektrooptik hedefleme sistemi. Toygun'u önemli yapan ne? Toygun e, açıkçası e, Kızıl Elma'nın görünmez gözü. Peki gözü olmasını anladık da, yani Aselfıdır altı yüzler falan bu anlamda e, insansız sistemlerimizin gözü. Peki Toygun'un farkı ne? Toygun gövdeye gömülü bir şekilde bu vaziyeti yapıyor. Dolayısıyla da oldukça düşük radar kesit alanı sunuyor. Kendisini tespit etmeye yönelik çalışan radarlara karşı. Dolayısıyla Toygun'u diğer görüntüleme sistemlerinden farklı kılan en önemli hususlardan bir tanesi gövdeye gömülü bir mimari içerisinde oluşu. Tabii Toygun gibi bir sistemin de dünyada sadece sayılı ülkeler tarafından üretildiğini yine unutmamak lazım. Ve Toygun gibi bir elektrooptik hedefleme sisteminin A E S A radarlarıyla birlikte çalıştığı belki de ilk insansız e, jet motorlu uçak sistemi Kızıl Elma. Şimdi dolayısıyla aslında bir Voltran gibi birbirini tamamlayarak gitmeye başladı. Biz bunların e, Kızıl Elma tarafından kullanılıp kullanılamayacağıyla ilgili hususlar kafamızda sürekli olarak soru işaretiydi. Çünkü iki bin yirmili yıllarda bunlar geliştirilme aşamasına girişildi ve beş yıl sonra Türkiye'de Baykar grubunun geliştirmiş olduğu e, Kızıl Elma sistemi yine Aselsan gibi dünya çapında çok önemli bir isme sahip bir firma tarafından geliştirilen Toygun'u gövdeye gömülü bir şekilde taktı. Tabii düşük radar kesit alanı sunması Kızıl Elma'nın radarlar tarafından görünürlüğünü de oldukça düşürdüğü için birçok noktada çok önemli e, katkıları olacak. Hava hava ve hava yer görevleri için hedefleme yapabiliyor Toygun ve otomatik hedef tanıma e, sistemine sahip. A E S A ile birlikte kullanıldığında da biraz önce de söylediğim gibi tam anlamıyla Kızıl Elma'yı e, çok önemli bir lige taşıyor. E, hedef keşif gözetleme yapıyor, çoklu hedef takibi yapıyor, yapay zeka desteği var e, ve NATO'nun standart kodlama sistemlerine de sahip. Dolayısıyla önümüzdeki süreç içerisinde Türkiye'ye dost ve müzahir ülkelere NATO standartları kapsamında alım yapmak istediklerinde dahi Türkiye Cumhuriyeti Devleti uygun gördüğü takdirde bu NATO standart kodlama sistemine uygun üretildiği için satış yapabilme imkanında önemli bir avantaj sağlayacak. Şimdi dolayısıyla Kızıl Elma'yı havada biz birçok test uçuşundan sonra, manevra uçuşlarından sonra, prototip denemelerinden sonra bir A E S A radarı takılamaz dendiği, işte burun yapısı buna müsait değil denmesine rağmen geldiğimiz noktada A E S A radarıyla test ettik. Aynı zamanda da Toygun gibi gövdeye gömülü ve çok önemli mesafelerden hedef takibi, hedef e, işaretlemesi yapabilen ve oldukça düşük radar kesit alanı sunan bir sistemle donatıldı. Biraz önce videosunu yine hep birlikte gördük ama burada bu Toygun'un elektrooptik işaretleme sisteminin olduğu bir video var. Ona da bir kısaca bakmakta fayda var. Evet, hep birlikte de izlediğimiz gibi gece şartlarında dahil inanılmaz net görüntüleri çok daha uzak mesafelerden görüntüleyebilen bir sistem, Toygun sistemi. Şimdi dolayısıyla sizin dışarıdan almış olduğunuz bir uçağın kendi içerisinde var olan bu sistemler dışarıya bağımlı bir şekilde tedarik ediliyorsa bu sizler açısından oldukça sıkıntılı bir husus. Çünkü almış olduğunuz tayyarenin elektrooptik e, hedefleme sistemleri ya da A E S A radarları konusunda hala dışa bağımlı bir şekilde uçuş platform, uçan platformlar tedarik ediyorsanız Bu noktalarda size uygulanabilecek ambargolarda yine birçok sıkıntıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Evet, farklı bir elinizdeki var olan uçaktan e, elinizde arıza yapmış sisteme e, nakil yapabilirsiniz belki işte elektrooptik e, sistemi. E, fakat en nihayetinde kendinizin üretmiş olduğu e, görünmeyen bir göz varsa ve A E S A radarı gibi yüz altmış kilometre öteden düşmanı tespit edebilen bir radar sisteminiz var ve bunlar kendi içerisinde tümleşik bir şekilde çalışabiliyorlarsa o zaman bir şeye daha ihtiyacınız var. yüz altmış kilometre öteden düşmanı tespit edebildiniz. Toygun gibi bir elektrooptik hedefleme sistemi sayesinde gecenizi gündüze çevirdiniz. E, uçağın zaten jet motorlu yüksek manevra kabiliyetlerinde test edildiğini biliyorsunuz. O zaman bize bir şey daha lazım. O da hava hava ya da hava yer füzesi. İşte bu konuyla alakalı biraz önce kırmızıyla görmüş olduğumuz GÖKDOĞAN füzesiyle bir e, uçuş gerçekleştirdi Kızıl Elma. İsterseniz o görüntüyü ilk on on beş saniyesini bir kez daha izleyelim ve kanada takılı olarak gördüğümüz e, GÖKDOĞAN füzesine bir kez daha dikkat edelim. Evet, tam kanattakiler. Şimdi bu perspektiften baktığımızda evet, A E S A radarıyla yüz altmış kilometre hatta iki yüz kilometre öteye kadar düşmana ait hava unsurlarını radarıyla tespit edebilen bir uçağa dönüştü Kızıl Elma. Buna ilaveten bir de Toygun'la görünmeyen bir göz ile gece şartlarında dair hangi mesafelerden nasıl net görüntüler aktardığını gördük. Geldiğimiz noktada o zaman bunları görüntüleyebiliyorsak, radarla da tespit edebiliyorsak etkisiz de hale getirmemiz lazım. O zaman bize ne lazım? Bir hava hava füzesi lazım. Fakat bu hava hava füzesinin görüş ötesi olması lazım. Yani pilotun gördüğü görüşün de ötesinde radarın tespit etmesi sonrasında eğer ki menzili içerisindeyse ateşlendiğinde o düşman hava unsurunu çok yüksek süratle hareket ederek etkisiz hale getirecek bir füze. Dünyada bunun örnekleri ne? A İ M yüz yirmi AMRAAM var. Çin'in işte Hindistan-Pakistan arasındaki e, hava muharebesinde etkinlikle kullanmış olduğu P L on beş var ve Meteor gibi sistemler var. Peki bizde bunun karşılığı ne var? İşte yine bu konuda SAGE tarafından, TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen ve altmış beş kilometre menzili olarak açıklansa da birçok farklı savunma sanayi yetkilisinin bizzat dile getirdiği yüz kilometrenin ötesinde menzili olan GÖKDOĞAN füzesi.
GÖKDOĞAN füzesi bir proje değil. Yani üretilecek, yapılacak, test edilecek değil. Bizzat seri üretime geçmiş, birçok denemesi yapılmış, çok başarılı. Biraz önce saydığım A İ M yüz yirmi, P L on beş, Meteor gibi füzelerin yerini tutabilecek çok kıymetli bir hava hava füzesi. dört Mach gibi çok yüksek süratlerde uçuş gerçekleştirebiliyor ve güzel bir haber, motoru da, yani onu oraya götüren motoru da e, yerli imkanlarla üretilmiş çok önemli bir füze. Tabii bu konuyla alakalı e, üretilmiş e, farklı hava hava füzeleri de var. Fakat Gökdoğan'ın test edilmesi Kızıl Elma'nın artık A E S A radarlı, elektrooptik hedef sistemiyle teçhiz edilmiş görünmez bir göze sahip, aynı zamanda da yüz kilometrenin ötesindeki hava hedeflerini gövdesinde taşımış olduğu, kanatlarında taşımış olduğu GÖKDOĞAN hava hava füzesiyle etkisiz hale getirebilecek bir özellik. Şimdi biz ne bekliyoruz? Biz bu vakitten sonra A E S A radarlı bir Kızıl Elma uçuşunu gördük. Biz elektrooptik tanıma sistemli, geceyi gündüz eden, görünmez bir şekilde gövdeye monte edilmiş Toygun'la uçan bir Kızıl Elma'yı gördük. Kanatlarında taşımış olduğu GÖKDOĞAN hava hava füzesini de gördük. En kısa zamanda çok uzak mesafelerden bir hava hava atışı gerçekleştirmiş Kızıl Elma'yı görmek istiyoruz. Böylesi bir Kızıl Elma'nın çok rahatlıkla dördüncü nesil uçakları etkisiz hale getirebilecek bir insansız sistem oluşu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin muharip hava gücüne inanılmaz katkılar sunacağını önümüzdeki süreçlerde göreceğiz. iki bin yirmi altı yılında başlayacak seri üretimle bir F on altıdan çok çok daha ekonomik şartlarda e, imal edilen Kızıl Elma'nın e, yarın e, karşı karşıya kalacağımız tehditlerin üzerine sadece nitelik olarak değil, nicelik olarak, yani sayı çokluğu olarak da tevcih edilmesi, yönlendirilmesi e, bölgemizde birçok hava muharebesini kökünden değiştirecektir. Evet, yani Kızıl Elma bir F otuz beş elbette değil ya da Kızıl Elma şu an için bir dört buçuk nesil efendime söyleyeyim Rafale uçağının kapasitesiyle karşılaştırılmış da değil ama örneğin bir Rafale'e karşı yirmi tane Kızıl Elma'nın havalandığını düşündüğümüzde yarın Kaan'la birlikte e, çok önemli e, yeni hava doktrinleri kapsamında harekatlara katıldığında adeta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne eşik atlatacak bir noktaya geliyor. Dolayısıyla aslında Türkiye'de savunma sanayi kendi içerisinde birçok farklı birimler bir araya gelerek çok önemli şeyler oluşturuyorlar. Mesela Aselsan'ın buradaki katkıları hiçbir şekilde yadsınamaz ya da TÜBİTAK SAGE'nin geliştirmiş olduğu füzeler hiçbir şekilde yadsınamaz. Baykar'ın böylesi bir platformu oluşturup yazılımıyla, aerodinamiğiyle e, ortaya çıkartması e, muazzamın üzeri bir başarı. Dolayısıyla bunlar savunma sanayinin kendi içerisinde oluşturmuş olduğu çok önemli şeyler. Ne söyleniyordu oysa? İşte e, geçtiğimiz aylar içerisinde Murat Yetkin'in e, Yetkin Report'ta yayınlatmış olduğu bir bilgide işte Baykar'ın Leonardo ile birlikte bir iş birlikteliği yapması sonrasında e, her türden elektrooptik, e, radar gibi e, ihtiyaçlarını Aselsan'dan değil bizzat Leonardo'dan alacağı için Aselsan'ın iflas edeceği gibi safsata niteliğinde açıklamalar yapılıyordu. Biz bu açıklamalara dair de o zaman sıcağı sıcağına bazı konularla alakalı değerlendirmelerde bulunmuştuk. Bugün geldiğimiz noktada utanırlar mı bilinmez, fakat Kızıl Elma'nın kuşanmış olduğu teçhizatın tamamının yine Türkiye'de üretilen işte Toygun gibi ya da Türkiye'de üretilen TÜBİTAK SAGE tarafından e, geliştirilen GÖKDOĞAN gibi, yine Aselsan tarafından üretilen AESA radarları gibi sistemlerle teçhiz edilmiş olması bizlerin bir kez daha bu konularla ilgili aklı selim olarak yapmış olduğumuz yorumlarda yanılmadığımızı gösterdi. Tezviratlar olacaktır. iki bin yirmi altı yılı Kızıl Elma'nın seri üretime geçmesiyle birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücünün, hava gücüne çok önemli katkılar sunacağını söyleyebiliriz. Bu duygu ve düşünceler içerisinde e, hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Pulsayfer, Yusuf Alabarda ile gündemi sundu.